Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulullah, meded ya Sadat Ashab-ı Resulullah, meded ya Meşayih Destur, Mevlana Şeyh Abdullah Fazıl Hasan, Şeyh Muhammed Nuri Hakkani. Meded tarikatuna as-suhbe vel hayr fi cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Ela inne evliya Allah la havfun aleyhim ve la hum yahzanun. Ellezine amenu ve kanu yettekun. Allah Azze ve Celle şimdi sevdiği kullar, onun evliyaları, onların hiçbir korku, üzüntü olmaz. Onlar Allah'la beraberdir. Allah'la daima beraberdir. İman sahipleridir onlar diyor Allah Azze ve Celle. Hem iman sahipleri hem Allah'tan korkanlar insanlara merhamet ederler. Allah'ın evliyası odur. Yaşarken de aynı şekildedir. Vefatında da aynı şekildedir. Onun için türbelere, ziyaretlere gittiğiniz vakit sanmayın ki boştur orası. Orası Allah Azze ve Celle'nin sevdiği kulların yattığı yerdir. Onlar daim rahmet nazarı var üzerlerine. Oraya gelenlerin de ondan muhakkak nasiplerini alırlar. Ne kadar şey yapsalar da bu inkar eden imansız tayfalar var. Bir de kendilerine Müslüman diye böyle bir şey yok diyor. Onlarla alakası olmayan bir şeydir. Onların akılları kesmeyen bir şeydir bu. Allah Azze ve Celle bu insanlara, bu mübarek insanlara verdiği kıymet onun nazarında büyüktür. İnsanların nazarında da onun kıymet verdiği insanlar kıymetli olur. Kıymet vermediği insanlar, onlar da hiçbir işe yaramaz. Ne kadar kendilerini bir şey zannetseler de onların kıymetleri yok. Biraz insanlar onlara bir hürmet etseler muhakkak en sonunda onların foyası ortaya çıkar, rezil olup giderler. Evliya Allah öyle değil. Onlar 1000 seneden fazla Peygamber Efendimiz zamanında Ehl-i Beyt, sahabeler filan şimdiye kadar nerede olsalar hürmet görmüşler. Onların vasıtasıyla ümmete de İyilik gelmiş, her türlü Allah'ın ihsanı yetişmiş. Çünkü dediğimiz gibi onların kabrine, mezarlarına Allah'tan daima rahmet ener. Rahmet yağmuru var onların üzerine. Onların yanına giden, zaten oraya ziyarete giden insanlar nasıl olsa olsun muhakkak onlardan iyilik olsun diye yanlarına gider. Allah onların da ziyaretlerini makbul eder o insanın hürmetine. İnşallah akıbetleri hayır olur. Dediğimiz gibi çok çeşit türlü insan gelir. Namaz kılan, kılmayan, şeriata uyan, uymayan. Ama demek ki bu insan içinde bir şey var ki bu zatlara hürmet edip onları ziyaret eder. Allah da seveni, sevdiğini, seveni de Allah muhakkak ona da bir ihsan eder. Onun için bu gibi yerler, ziyaretler makbuldur, iyidir. Hiçbir kimseye o dinlemeyin ki bunlar öldü. Ölü diyen kendisidir ölü. Onlar Allah'ın katında hakiki hayata ulaşmış insanlardır. Allah nazarlarından, himmetlerinden mahrum bırakmasın bizi. Onları seviyoruz. Sevenle beraber olur diyor Peygamber Efendimiz. Onlar da Peygamber'i seviyor. Biz de Peygamber, onun âl-i ashabını seviyoruz. Onların bizim amelimizle de onun sevgisiyle inşallah kurtulup onlarla beraber oluruz. Muhakkak bunu yani acaba cehenneme girer miyiz diye bazıları şey yapar, vesvese yapar. Yok, girmezsin. Sen madem ki Peygamber Efendimiz'i seviyorsun, sahabeler, iyiler, evliyaları seversin, sen muhakkak onlardansın inşallah. Onun için şey korku yok. Burada bayramlık olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Ela inne evliya Allah la havfun aleyhim ve la hum yahzanun.
Quran Azimüşşan, Allah saying for His beloved one, who they are beloved for Allah, there are no fear for them and no sadness, because these people, they are believer and they are happy with their Lord Allah Azza wa Jalla. They are fear to make Allah not happy with them. This is their fear, not fear from Allah, fear from make not be happy, to make something to Allah Azza wa Jalla not be happy. This is their fear. Because they are, these people, we in English they say saint. This is saint meaning beloved one for Allah. Allah love them, and they are when they are in life, they love them. When they pass away, they also Allah not cut this love for them. His love coming on their grave, their makam where they was, for this raining blessed from Allah, happiness from Allah for them. And this is, they are generous. For this, if you visit this grave, their grave or makam, you will be have many things from this blessed from Allah Azza wa Jalla, because he's showering there. So if you go, you will have this from their blessed and mercy of Allah and barakah and every good thing you will have. This is our belief, normal Muslim belief, who following Prophet ﷺ through Sahaba, through Tariqah, through Mazhab also. All this four Mazhab, they accept this. All 41 Tariqah also, they are accept and believe on this. But nowadays, there is people, if you say this, you will make you unbeliever, will make you mushrik, will make you kafir, and this. But these people, they are Not unlucky people. This is summary for these people. You can say you are unlucky people for this, who say this, make people to make them in doubt, make them in not knowing what they are doing. They are doing everything, but they afraid maybe we are going Jahannam, hell. If you are not following, you would not love, you will not make what we said, not love Prophet ﷺ and Sahaba and Tariqa and Mazhab. Of course, because you are only you don't depend on your what you do. I am doing this, I will go Jannah. No, we are not like this. Who coming and believe and love of Prophet and all the Sahaba, Awliya and Mu'minin, this he will be in Jannah, inshallah. No doubt for this. Other people, they have every step, they have doubt. If we do this, why you tiring yourself like this? You must love Prophet ﷺ, because Allah Azza wa Jalla, or Prophet ﷺ saying, Al-mar'u ma'a man ahab, man who love, we love Allah, we visit them, we go to take bless from them, and they love Prophet ﷺ, and Prophet love Allah Azza wa Jalla, so no fear for you. You will be in Jannah, inshallah, all in paradise. Who do this, you will be in paradise, no doubt for this. So don't make every time, oh, I do this, I fear I will in hell. No. We believe in Prophet ﷺ, and everything he said, this, without this, or if you do everything without love of Prophet ﷺ, without his shafa'ah, it will be, no doubt you will be in hell. Because first thing or first order for mu'min, for Muslim, to love Prophet ﷺ. And when you don't accept this order, you will be sometimes in Jahannam after. But if you clean yourself, you will be in Jannah. But no need to make this to go Jahannam hell. First, we love Prophet, and you love Awliya Allah, and you love Sahaba, Ahl Bayt, you will be with them inshallah in Jannah. Allah make us with them, their love, Allah make it more and more in our heart inshallah. Wa min Allah tawfiq. Al-Fatiha.